Hepimiz yemek yemeyi severiz, değil mi? Hele o yemek iyi bir elden çıkmışsa, of, insan kendini durduramıyor. Ama hiç düşündünüz mü? Bu yediğimiz nefis yemekler vücudumuzun içinde nasıl bir yolculuğa çıkıyor? Ağızdan giriyorlar, midede karışıyorlar, bağırsaklarda dolaşıyorlar. Peki bu süreçte neler oluyor? Hadi gelin hep beraber öğrenelim. Merhaba, ben bugün çok heyecanlıyım. Çünkü insan vücudunun içinde inanılmaz bir maceraya çıkacağım. Ama önce şu minicik denizaltıma binmem ve küçültme ışınını çalıştırmam gerekiyor. Hazırsanız başlıyoruz. İşte bu kadar. Artık bir pirinç tanesi kadar küçüğüm. Ama içeri dalmadan önce gelin sindirim sistemini kısaca tanıyalım. Önce ağız, sonra yutak, ardından yemek borusu, devamında dev karıştırıcı tank mide, sonra uzun ve kıvrımlı ince bağırsak, ardından suyun geri alındığı kalın bağırsak ve tabii ki yolculuğun son durağı, anüs. Tam bir macera rotası, değil mi? Peki, artık giriş yapma vakti. Denizaltımla birlikte ağızdan içeri dalıyorum. Burası düşündüğümden çok daha hareketli. Dişler yemeği parçalıyor. İşte bu fiziksel sindirim. Bir yandan da tükürükteki enzimler özellikle karbonhidratları parçalamaya başlıyor. Bu da kimyasal sindirim. Yani yemek ağza girer girmez işler ciddileşiyor. Şimdi yutaktan geçiyorum ve hop, yemek borusundayım. Burası adeta hareketli bir tünel. Duvarlar dalga dalga kasılıp beni mideye doğru itiyor. Bu harekete peristaltik hareket deniyor. Resmen bedava ulaşım ve işte geldik mide. Vay canına, burası dev bir asit havuzu gibi. Duvarlar sürekli karışıyor, çalkalanıyor. Mide asitleri özellikle proteinleri parçalıyor. Hatta bazen sert besinler mide duvarlarına çarpıp daha da ufalanıyor. Denizaltım biraz sallanıyor ama sorun yok. Maceranın tadı böyle çıkar. Mideden sonra rotamız ince bağırsak. Burası sindirimin önemli bölümü. Pankreastan gelen enzimler ve safra sıvısı besinleri en küçük parçalara ayırıyor. Duvarlarda villus denen minicik çıkıntılar var. İşte besinlerin kana karıştığı yer tam burası. Enerji fabrikasına açılan kapılar gibi. Ve evet, yolculuğun sonuna geldik. Sindirim sisteminin başlangıcından sonuna kadar her yeri gördüm. İnanılmaz bir deneyimdi. Bir sonraki keşifte görüşürüz. Denizaltımdan selamlar. Yani anlayacağınız, insan dışkısının bile oldukça havalı bir sonu var. Düşünsenize, bir lokma yemek olarak başlayan yolculuk mide fırtınalarından geçiyor, bağırsak tünellerinde hız kesmiyor. En sonunda da vücudun çıkış kapısından gururla ayrılıyor.
Bazı süper kahramanlar bile bu kadar macera yaşamıyor. Biz dışarıdan basit atık diyoruz ama kendisi bildiğin sistemin son büyük finali. Bir nevi sindirimin kapanış konseri. İşte böyle. Vücut bile işini havalı bitirmeyi biliyor.